Bizi eleştiren akıl toplantılar yapıyor. Bu üç yıla dair bir takım olumsuz cümleler kurmaya çalışıyor. Bin kayıp gün olarak tariflediklerini duyuyorum sağdan soldan. Toplantıların adını böyle koyduklarını duyuyorum. Evet, bu üç yıl, bu yaklaşık bin gün o toplantıyı düzenleyen arkadaşlar başta olmak üzere onlara yakın olan bir avuç insan için büyük bir kayıp dönemidir. Çünkü o aklın, o zihniyetin, o bir avuç insanın kişisel menfaatlerinin yakın çemberleri içerisinde olan kurum ya da kişilerin çıkarlarının değil, on altı